What's up YouTube? Welcome back to my channel. Bugün sizlerle birlikte arkadaşlar yepyeni bir seriye başlıyoruz. Serimizin adı Tecrübeni Anlat serisi. Bu seriyle birlikte arkadaşlar yurt dışı eğitim programlarını daha yakından tanıyıp yurt dışı eğitim programına katılmış arkadaşlarla görüşüp onların tecrübelerinden yararlanacağız. Onlardan tecrübelerini anlatmasını isteyeceğiz. Bunlar Work and Travel programları, Avrupa Gönüllülük programları, Erasmus, Work and Study, Kanada'daki College Certificate programları gibi programlar olacak. Tamamıyla yaşamış kişilerle sohbet edip tecrübeden yararlanacağız. Bugün ilk programımız, ilk programımızın konuğu Orhan olacak. Orhan kendisi şu an Kanada'da. Kanada'da bir sertifika programı gerçekleştiriyor. College Certificate programı gerçekleştiriyor. Hemen size kısaca onun yaptığı programdan bahsetmek istiyorum. Kanada'da son yıllarda oldukça popülerleşen bir program bu. College Certificate programları. Öğrenciler on iki aylık, on yirmi dört aylık programlar gerçekleştiriyor. Bazıları altı aylık programlar gerçekleştiriyor. E, üniversiteyi bitirdikten, mezun olduktan sonra seçtikleri bir program doğrultusunda eğitim alıyorlar belli bir süre. Ardından da staj yaparak para kazanıyorlar arkadaşlar. Bu duruma biz Kanada'daki College Certificate programı diyoruz. Orhan konuğumuz. Şimdi ayrıntılı bilgi alabilmek için kendisinden soracağız. Bütün bildiklerini bize anlatacağına inanıyorum. Program hakkında ayrıntılı bilgi kendisinden alalım. Orhan merhabalar.
Merhaba.
Kanalımıza hoş geldin. Bi Ordayım Bi Buradayım kanalının ilk konuğusun. Ee, bu seride, Tecrübeni Anlat serisinde. Bize vakit ayırdığın için çok teşekkür ederim öncelikle.
Hoş bulduk. Ben teşekkür ederim beni davet ettiğin için.
Rica ederim. Seninle daha önceden de e, bir video çekmiştik. Hatırlarsan Work and Travel videosu çekmiştik. Bu hatta bu kanalın ilk videosu.
Evet.
Arkadaşlar da onu izlemediyse kartlardan o videoya ulaşabilirler. Şimdi Orhan direkt hızlıca giriş yapmak istiyorum. E, şu an Kanada'dasın. Doğru mu biliyorum?
Evet, Kanada'dayım. üç ay önce geldim ben. Ocak ayında geldim.
Hı hı. Çok güzel.
Ee,
Yaptığım program e, College Certificate programı. Biraz bize bu programdan bahseder misin? Biraz Kanada nasıl, Kanada'da hayat nasıl gidiyor ve ardından da College Certificate programından bahseder misin? Ne yapıyorsun orada?
ben e, Kanada'ya dediğin gibi College Certificate programına geldim. E, Toronto School of Management okuluna, college'ına.
Hı hı.
E, dijital marketing, dijital pazarlama kursuna geldim buraya. E, program on iki aylık, sekiz ay e, eğitim, kalan dört ay staj şeklinde.
Hı hı.
E, şu an eğitimim devam ediyor. Zoom üzerinden, malum Covid yüzünden e, her şey online burada da, Türkiye'de olduğu gibi. E, onun haricinde ne yapıyorum?
Peki hayat nasıl Kanada'da? Yani gittin, e, sevdin mi, alışabildin mi, adapte olabildin mi, zorlandın mı? Bir sorun var mı yani?
Ya ben biliyorsun daha önce seninle birlikte Amerika'ya da gittik.
Hı hı.
E, Kanada'da e, Kuzey Amerika ülkesi. Yani çoğu şey benzer.
Hı hı.
O yüzden bir şey yaşamadım yani zorluk ya da yabancılık yaşamadım. Çünkü aşina olduğum şeyler, bildiğim şeyler.
Hı hı. Peki sen orada dijital marketing sertifikası için eğitim alıyorsun, doğru mu biliyorum? Ne ne bölüm ne bölümler var?
Doğrudur.
Okulundaki e, durum nasıl, atmosfer nasıl? Biraz bundan bahseder misin?
Bizim okul yani adı üstünde Management Okulu, Toronto School of Management.
Hı hı.
Ee, burada business var, ondan sonra accounting var, muhasebe, ee, cyber security, siber güvenlik var, dijital marketing var.
Baktığımız zaman sadece business'ın da dışında siber güvenliklerin, cyber security'nin yani e, yazılım da okuyanların, bilgisayar mühendisliği okuyanların da yapabileceği bir sertifika programı yanlış anlamadıysam.
Evet, ona da imkan var. Benim okulum daha yeni yani üç dört senelik bir college olduğu için e, çok çeşitli bölüm yok.
Hı hı hı.
dört beş bölüm üzerine odaklanmış bu şekilde.
Hı hı.
Ama yani öğretmenlerimiz kaliteli.
Hı hı.
E, şöyle ki
Sınıf ortamı nasıl peki? Yani Kanadalı öğrenciler var mı yoksa genellikle göçmen mi senin gibi?
sınıf ortamı,
Yabancı öğrenciler mi yani?
Kanadalı öğretmenlerimiz yani şu ana kadar üç şey oldu. üç modül işledik biz.
Hı hı.
üç modülde e, yani ikisi Kanadalıydı ama
Hı hı.
şeyleri, geçmişleri yani biri Çin asıllı Kanadalı, diğeri de Fransız asıllı Kanadalıydı galiba.
Anladım. Hı hı. Hı hı. Anladım.
Ee, biri de Hindistan göçmeni bir hocaydı.
Peki şunu merak ediyorum. Ee, bu e, üniversite eğitimine, bu college eğitimine katılmak için okulun senden istediği bir İngilizce yeterlilik var mı? TOEFL, TOEFL, I E L T S gibi yoksa nasıl e, bir İngilizce seviyesine sahip olmamız gerekiyor?
Şöyle ki e, burada Kanada'da bir özel bir de devlet üniversiteleri var. Benimki özel. Özeller genelde kendi sınavlarını yapıyor kabul için. Devlet I E L T S ya da e, evet devlet üniversiteleri I E L T S istiyor genelde.
Hı hı.
E, bazı college'lar da Duolingo ya da I E L T S isteyebiliyor. Bu okulun e, göre değişiyor aynen.
Okula göre değişiyor. Peki e, nasıl bir senin okulun için örnek veriyorum. Sen gittin nasıl bir e, seviyede İngilizce bizim için yeterli olur
Ben e, Eylül ayında başvurmuştum okula. Beni hem yazılı hem e, konuşma sınavına tabi tuttular. Yazılı sınavda da matematik, mantık sordular. Bir de normal genel İngilizce. E, B iki dil yeterliliği çıktı benim.
seviyesi? Hı hı.
B iki ile kabul aldım.
İyi, çok güzel. Gayet yeterli bir seviye. Yani çok öyle e, üst seviyede bir İngilizce sahip yeterliliğine sahip olmamız gerekmiyor. B iki aslında iyi ileri bir seviye bir İngilizce. Ama oraya gitmen de yeterli olması e, bizler için önemli. Güzel. Peki Orhan,
Evet ama yani bu devlet üniversitesi olsa belki bunu kabul etmeyebilir. Çünkü kendi e, I E L T S'ten en az altı buçuk civarı puan istiyorlar.
TOEFL'dan evet. Anladım. Ama işte dediğim gibi sertifika programında, kalıcı sertifika programında anladığım kadarıyla üniversite üniversite değişiklik gösteriyor bu durum diye anladım. Doğru mu?
Evet.
Anladım. Peki ücretler nasıl? Ne kadar bir ücrete bize mal oluyor? Okul ı, masrafı vesaire.
Şöyle ki e, korona çıktıktan sonra okul ücretleri neredeyse yarı yarıya e, düştü. Ben de zaten beni de buraya gelmekte e, cezbeden şeylerden biri para kısmı oldu. Çünkü malum Türkiye'de de kur farkı bayağı etkiliyor bizi.
Evet, evet maalesef.
E, benim programımın ücreti sekiz bin beş yüz Kanada dolarıydı. Ama bu programdan programa değişiyor. Hem süresine bağlı olarak hem içeriğine bağlı olarak. Mesela aynı benim okulumda e, işletme programı vardı, business. Onun ücreti altı bin beş yüz Kanada dolarıydı ve iki yıl.
Hı hı hı.
Ama ben yani kendi okumak istediğimi seçtim.
Hı.
Yani daha fazla para verdim ama bu bölümü okuyorum.
Bölümü, evet. Hı hı.
Bu tabii farklı kalışlarda fiyatlar üç aşağı beş yukarı oynayabilir. Çünkü yani ismine, yaptığı reklama, kalitesine göre bunlar değişiyor.
Şunu merak ediyorum Orhan. Ee, şimdi senin orada bir eğitim aldığın süre var ve eğitiminden sonra staj olacak yanlış bilmiyorsam. Yani bu aldığın dijital marketing üzerine bu bölümle bu sertifikayla alakalı bir, bir pratiğin olacak.
Evet, benim dijital marketing co-op diye geçiyor.
Evet.
Bu co-op e, staj anlamında.
Hı hı.
Stajı okulun anlaşmış olduğu şirketler var. Ya bunlarda yapabiliyorsun ya da kendin de burada bir şirkette işte başvuru yaparsın.
Hı hı.
Ben sizde staj yapmak istiyorum. Onlar da kabul eder.
Evet. Zaten zaten Türkiye'den üniversite mezunu olup gidiyorsun ve orada da orada eğitim alarak e, sertifika programını tamamlıyorsun.
O şekilde de olabilir.
O alanda aslında iş bulabilme, staj bulabilme şansın oldukça artıyor diye düşünüyorum ki zaten okul da sana bu konuda yardımcı oluyor iş bulmanda.
Evet. Şöyle de bir şey yapayım. Ee, Türkiye'de üniversite mezunu olman şartı yok başvururken.
Yok mu bu bu, bu baş bu bölüm, bölüm için?
Yok.
Program için.
Ee, lise lise mezunu ol, olman gerekiyor.
Hmm.
Üniversite mezunu şartı aramıyorlar.
Aa, çok iyi. Yani e,
Çünkü benim sınıfımda o on sekiz yaşında insanlar var farklı ülkelerden.
evet.
Onlar liseyi bitirip gelmiş direkt.
Şimdi bu çok önemli çünkü şunu söylemek istiyorum.
Yani
Bizi eminim ki Work and Travel e, yapacak, belki yapmış olan arkadaşlar da izleyeceklerdir. Malum Türkiye'de e, bazı problemler yaşıyoruz Work and Travel programıyla alakalı. Amerika Konsolosluğu bir açıklama yaptı geçtiğimiz haftalarda ve e, bu program Work and Travel programı için yeni vize vermeyeceğini açıkladı. Ve birçok öğrenci bu durumda yeni bir açıklama gelmezse, bir değişiklik olmazsa mağdur olacak ve bazıları belki üniversiteden mezun olacak. Mezun olur olmaz da yani hayalleri e, gerçekleşmemiş olacak. Onlar da bu durumu akıllı, aklında bulundurabilir açıkçası diye düşünüyorum. E, bitirip direkt sertifika programına Kanada'ya gidebilirler eğer Work and Travel olmuyorsa. Bir alternatif neden olmasın?
kesinlikle ya zaten Amerika, Kanada e, sınır ülkeler.
Dediğin gibi ben bunu bilmiyordum mesela.
Ee,
Üniversite mezunu olmama zorunluluğunu bilmiyordum. Güzel bir bilgi. Liseyi bitirip de e, orada gidip sertifika programında eğitim alıp stajımızı yapabiliyoruz. Gerçekten önemli bir fırsat diye düşünüyorum.
evet, yani benim sınıfımda yani on sekiz yaşında, on dokuz yaşında bir sürü insan var.
Hı hı.
Yani bunlar liseyi bitirip başvurmuşlar.
Şunu soracağım.
E, zaten sınıfımda e, Kanadalı yok.
Hı hı.
Yani hepsi. Bir tane Kanadalı var galiba. O da yani as, asılı Japon falan.
Anladım.
O şekilde yani. Kanada göçmen ülkesi. Çok fazla kültür var.
Evet.
Çok fazla millet var. O yüzden yani çeşitli bir ülke. Benim sınıfımda Tanzanyalı var, Portekizli var, Brezilyalı var, e, Hindistanlı var.
Farklı kültürden insanlar.
Ondan sonra.